Merhaba pembe defterciler. Bugünkü videoyu biraz değiştirdim çünkü buz kovası iddiası videoları tüm internet sardı ve videoların altında gördüğüm yorumlarla ilgili bir iki şey söylemek istedim. Bu arada siz de dün benim kovamı hazırlamamı seyrediyorsunuz. Daha sonra da çekim hatalarını göreceksiniz. Çeşitli platformlardaki farklı videoların altında kovalardaki buz miktarları, kovaların büyüklükleri, suyun miktarı, suyun ısısı, yok işte o sadece bir sürahi döktü, öteki sadece bir mutfak kabıyla döktü falan gibi yorumlar çok fazla görünce bu konuda bir iki şey söylemek istedim. Kimi zaman tek yapraklı bir takvime 100 TL verirsiniz çünkü orada amacınız bağış yapmaktır. Konu bir yaprak kağıdın maliyeti ve onların onu yüzde kaç karla sattığı değildir. O zaten bir bağıştır. O da sembolik bir şeydir. Bu da bu şekilde sembolik olarak dünyada bu hastalıkla ilgili farkındalığı arttırmaya çalışan bir çalışma ve inanılmaz başarılı olmuş bir çalışma. Çünkü konuyu ve ne olduğunu anlayanlardan ben birkaç saat önce bir tweet attığımda 53 milyon dolar bağış toplanmıştı. Tahmin ediyorum ki kovayla başından aşağı su döken herkes aynı zamanda bağış da yaptı ve ben bunun harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Dünyadaki her yardım kampanyası gibi bu yardım kampanyası da birçok kişiden ona değil buna yardım etmeniz lazım, ona değil benim yardım etmenizi istediğim tarafa yardım etmeniz lazım gibi yorumlardan nasibini alıyor ki bu da çok normal bir şey. Ben kendi adıma benim yazdıklarıma ve benim videolarıma yorum yapan herkese zamanınızı ayırıp fikirlerinizi belirtmiş olduğunuz için teşekkür ederim ve hepsini mutlulukla karşılıyorum. Hayatımda hiç yorum silmedim ve şimdi sizi çekim hatalarıyla baş başa bırakıyorum. Sitenin bütün temizlik çalışanları karşımda dizilip seyretmesi iyiydi. Ne yapacağım bilmiyorlar şu anda. Bir kova suyla ne yapacağım, temizlik mi yapacağım diye bakıyorlar. Bir de oturdum ki böyle komple iyice ıslanayım. Yani bütün su bana dağılsın, yere gitmesin. Boşa gitmesin buzlu su. Ah, keşke başkası yapsaydı. Yapamayacağım, yapamayacağım. Buzlar erimeye başladı. Önümde duran arabadan sadece bir kişi indi. Arabanın bütün kapılarını üçer kere açıp bir şey aldı, bir şey koydu, bir şey aldı, bir şey koydu. Gitmesini bekliyorum. Çok soğuk. Ve size öneri oturarak yapmayın. Oturarak yapınca komple suyu emiyor bütün kıyafet. Amiyotrofik lateral skleroz. Amiyotrofik lateral skleroz. Amiyotrofik lateral skleroz ve Türkiye'de bu konuda çalışan dernekle ilgili tüm bilgileri bu videonun altındaki açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz.